Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Bugün size günümüzde çok fazla ismi geçer kara mürver bitkisinden bahsedeceğim. Kara mürver bitkisi çok yoğun antioksidan kapasiteye sahip. İçerisindeki bulunan polifenoller sayesinde beyaz kan hücrelerinin artışına neden olduğu için bağışıklığı destekleyici etkiye sahip olan bir bitkidir. Çiçekleri, yaprakları sayesinde yoğun antioksidan kapasiteye sahiptir. Kara mürverin sahip olduğu bu bileşikler, yani antioksidanlar, vücutta oluşabilecek oksidatif stresin azaltılmasına yardımcı olmaktadır. Özellikle mevsim geçişlerinde ya da kış aylarında veya bağışıklığımızın daha zayıf olduğu dönemlerde, aşırı yorgun olduğumuz dönemlerde soğuk algınlıklarına yakalanma riskimiz daha fazladır. Dolayısıyla kara mürver ekstratı bu dönemler için takviye olarak dışarıdan alındığında bu semptomların azaltılmasına ya da engellenmesine yardımcı olabilir. Avustralya'da yapılmış bir çalışmada kıtalar arası seyahat eden yolcuların özellikle solunum sistemlerinin strese girdiği görülmüştür. Bu çalışmada kara mürver ekstratı verilerek kişilerin solunum sistemindeki stresin azaltılmasına bağlı olarak soğuk algınlığı riski yaşayan bu kişilerde semptomların daha hafif seyrettiği e, ya da yakalanmadıkları görülmüştür. Dolayısıyla soğuk algınlığının başlangıç evresinde bile kara mürver ekstratının destek olarak kullanılması aslında hastalığın seyri açısından kişinin rahatlamasına ve semptomların daha hafif seyretmesine ve aynı zamanda hastalığın sürecinin süresinin de kısalmasına yardımcı olabilmektedir. Kara mürver sahip olduğu antioksidanlar bakımından oldukça zengin bir kapasiteye sahipken aynı zamanda yine bir antioksidan olan C vitamininden, E vitamininden ve bunun yanı sıra lif bakımından da zengin olmakla birlikte potasyum, demir ve magnezyum için de çok iyi birer kaynaktır. Dolayısıyla soğuk algınlıkları dönemlerinde ya da bağışıklığı güçlendirmek istediğimiz dönemlerde veya uzun yolculuklar yapacağımız, şehirler arası ya da kıtalar arası yolculuk yapacağımız dönemlerde kara mürver ekstratını tabii ki doktorunuza danışarak kullanmanız mümkündür. Sağlıklı günler dileriz.